Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'a tekrardan döndüm. Gördüğünüz gibi dün Mr. P'yi çıkardım. Keşke çekseydim onu. Gördüğünüz gibi bakın Mr. P. Güzel bir karakter. Yani ben sevdim. Şimdi görevlere bir bakalım. Buna göre görev yapmaya çalışacağım. Rakipler çok güçlü geliyor. O yüzden yani nasıl diyeyim?
Another day, another life saved.
Her maçında yenilgi olabilir. Şuradan sinsi tarlayı seçelim. Başlayalım. Video ne çabuk 51 saniye oldu. Başlasın. Sesini açayım. Bazım arkadaşlar. Adam olduğunu burada belirtir zaten. Süper güçten dolayı. Aldık bunu. Ah. Ama dur dur. Lan bayağı paslanmışım ben. Sağ ol. Bir. Birinci golümüzü attık arkadaşlar.
Another day, another life saved.
Allah, toplu halde geliyorlar ama combo. Abi bak ama çalmışlar. Çaldılar abi. La versene. Tamam, ben onu atarım. 2. Yıldız oyuncu olmuşumdur herhalde. What? Abi. Allah aşkına. Neyse tekrar oyna diyelim. Adam güzel oynadı çünkü. Arkadaşlar bu arada yeni karakterler geldi. Sam diye bir karakter geldi. Sonra Gus geldi. En son karakter şu an Gus. Öyle biliyorum. Bunu aldık. Pas at, pas at. Ah be. Atsaydım bak. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Hayır. Abi şaka yapıyorsun. Abi o gol olurdu. Abi tam ortada kaldı ya. Ah be ya, ne güzel gol olacaktı o. Ama da atabilirdik abi ya.
Certified lifesaver.
Hayır. Arkadaşlar ya.
People stay alive.
Abi bak, oyun hatalı. Aa, ben de atarım ha. Beni sinir etmeyin. Atarım böyle.
Messes with my
Hadi hadi ama aldı ya. Çok hızlı vuruyor Frank. Hayır. Hayır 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 ya. Abi hepiniz de birden ölmezsiniz ama ya.
Ready for duty.
Neyse, 6 kupa kazandık. Arkadaşlar, yüzümü göstermem için en az yani 100 like. 50 like de olur, 100 like da. İkisini de istiyorum. Tabi atarsanız yüzümü göstereceğim, atmazsanız göstermeyeceğim. Bir tane yüzlü videom var. İki tane daha doğrusu. Onları silmem gerek. Veya bilmiyorum. Bir tanesini silerim. Pas. Sen pas. Hadi adamın killini çal. Kill mi? Golünü çalmayayım. İyice saçmaladım ya.
Baron Diamond Dino defeats delinquent.
Sayılır. İyi Arkadaşlar bu arada 18.500 kupa olacağız. Çok sevindim. Aslında hiç sevinmedim. Neden bilmiyorum. Çünkü büyük kutulardan ve mega kutulardan hiçbir şey çıkmıyor. Bayağıdır yani çıkmıyor. Ama adamlar bayağı güçlü şimdi. Ben buradan kasarım ulti. Ama adamlar gitti galiba. Hop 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 hop. Şşt. Uf, çok iyi combo. Ve atar mıyız? Evet. Orada çok iyi hareket yaptım.
To blow my own whistle. I'm also.
Abi öldük. Gol yiyeceğiz. Çok fena girdiler ortaya. Hayır hayır hayır. Evet. Ne dedik? Abi ben niye böyle olmaya başladım ya? Hop yedik.
Üç kişi dalmak nedir ya? Lan. Olamaz, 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 olamaz. Olamaz. Abi şaka yapıyorsun ya. Abi sinir oluyorum şöyle olaylara ya. Aa, delireceğim. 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 Hayır lan. Bu sefer Squeak'le mi oynayacağım? Dın dın. Veya bir dakika, ben niye şey oynamıyorum? Çift hesaplaşma. Gireyim. Kupasız. Çünkü görevleri tamamlamak için. Saat 4'ü 10 geçiyor. Hatta 10 Oo, bak şimdi. Ne oldu, ne oldu? Ha. Dur ben şunları hafiften alayım.
It's a knockout.
Çok haksızlık yaptı. Işınlanıyor mu? Zıplıyorum karşıya. Hop. 13 yüklü alır mıyız? Aldık. Çok güzel. Ama abi buna ölebiliriz. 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 Evet. Abi Allah aşkına ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Dediğim gibi eğer 100 like gelirse veya 50 like yüzümü göstereceğim. Bay bay.